Gerçek gazeteciyseniz e, yayınlayacaksınız. Her tarafı yayınlayacaksınız, vereceksiniz. Dünya görecek bunu. Bu pisliği, bu rezaleti, bu insanın herkesin ekmeğini
bin dokuz yüz doksan dörtten bu yana fiili olarak burada biz çalışıyoruz. Yaklaşık otuz sekiz esnafız. E, iki dönem önce Vahit Kiler bu proje hakkında bize geldi. Bitlis milletvekili. Hiçbir esnafın mağdur edilmeyeceğini garanti ettiler. Çevre Şehircilik Müdürlüğü'nden gelip her birimizin dükkanını teker teker lazer ölçümleriyle kayıt altına aldılar. İki dönem sonra bunların hepsini unuttular. Hiçbir şey olmamış gibi gelip şiddet yoluyla bütün dükkanlarımızı alaşağı ettiler. Bu konuda biz Allah'ın katında hepsinden davacıyız. Şimdi kendileri belki buradan bir oy deposu olarak görebiliyorlar ama maalesef bundan sonra bunlar açık bir şekilde Bitlis'i kaybettiler. Bu da önemli değil. Esnafın hukukuna darbe indirdiler. Bitlisli'nin onuruyla oynadılar. Ben burada kendi adıma söylüyorum. Valilikten, çevre şehircilikten, AK Parti Bitlis İl Başkanlığından ve Bitlis Belediye Başkanlığından Allah katında davacıyım. Bunlar ısrarla buranın yıkmalarında artık maalesef insanın aklına değişik şeyler geliyor. Yani buralar e, ileride ne olacak? Bu açık açılacak alanda neler yapılacak? Restoranlar, kafeler belki inşa edilecek, kimlere peşkeş çekilecek? Bunlar da hepsi muamma. Bunları da geçiyorum. Ben en çok zoruma giden Bitlisli'nin onuruyla oynandı. Ekmekleri elinden alındı. Keşke benimkini alsalardı, hiçbirisine karışmasalardı. Son olarak bunu söyleyeceğim.
Allah'a havale edeceğiz. Ne yapacağız, ne düşüneceğiz, ne yapacağız? Yapacak bir şey var, elimiz kolumuz bağlı.
Hı.
Biz tank toptan savaşamayız ki. Adamlar mermi sıktılar, adamlar gaz sıktılar, adamlar e, insanları gözaltına aldılar. E, ne kadar polis varsa başka dıştan e, polis alıp getirdiler, milletin halkı halkın başına getirdiler. Daha ne yapacaklar? Suriye'de savaş oldu, bu kadar tahribat olmadı. Bir e, Bitlis'in komple fotoğrafını çek. Eğer siz e, gerçek gazeteciyseniz e, yayınlayacaksınız. Her tarafı yayınlayacaksınız, vereceksiniz. Dünya görecek bunu. Bu pisliği, bu rezaleti, bu insanın herkesin ekmeğini. Benim belki imkanım var, ben bir yere taşınabildim ama öyle insanlar var vallahi yirmi milyara yakın malını çöpe attı.
Hı. Kredisi var esnafın yukarıda.
Tabii yirmi milyar adam yemin etti, yirmi milyar ben eşyamı çöpe attım dedi.
Hı.
Elektrik dört gündür benim borcum yok. Elektriği ne hakla kesiyorlar? Ne hakla kesiyorlar elektriği?
Hı.
He? Kapılar, ekstradan polise zorla gelip kapıları söküp eğer müdahale ettiğin gibi on kişi senin beline binip kelepçeyi götürdüler, bu kadar. Allah belalarını versin, bu kadar diyebilirim. Yapanların, sebeplerin Allah belasını versin.
Orada bizi çıkarıyorlar ya.
Diyorlar e, sel var. Sel yoktur burada. Bu üç yüz dört yüz yıllık dükkanlardır. Temelleri bir iki metre, üç metre sade sert taştan yapılmış. Bir katı yani bodrumu düz e, şehir seviyesine gelene kadar o taşlardan oluşuyor. Ondan sonra artık briketle falan on metre kadar öyle yüksek o taşlardandır. Ondan sonra betonla, briketle yapılmış. Bak kırk beş yıldır ben burada aslında hiçbir gün buraya su vurmamış. Gelip yıkıyor, polis zoruyla yıktılar. Yani zorla yıktılar. Bak ben dün akşam polis zoruyla, o da benim kapımı kırmışlar. Ben geldim ki malzemem hep dışarıda, mecbur kaldım dışarıda, ben boşalttım. Ha bu malzemeler de aynı böyle olduğu gibi kalıyor. Bunlar hep kalacak. Ha bu dolaplar, o dolaplar, bunlar hepsi kalacak. Yer yok bırakacak. Biz diyoruz madem ki yıkıyorsanız bize yer bulun. Yer verin. Malımızı çekelim, yıkın. Yine yıkın. Ha biz yer yoktur. Sonrasında veririz. Kalsın. Kabul edin. Zor yapıyor. Zor yapıyor.
Bu yirmi yıldır esnafız. Görüyorsunuz. Geçen yan tarafa iki yüz elli milyara hava parası verip aldım. Göz ortada şu an ortada düşmüş. Kalmış ortada. Şu an yerimiz yok, kalacak yer, yerimiz de yok. Yani battık yani şu an. Şu an kredi ödeyemediği durumda. Çeklerimiz yazılmış. Kanla bir şey de verilmedi. Hiçbir şey vermiyor. Yani devlet yalan söylüyor burada. AK Parti, AK Parti milletvekili yalan söylüyor. yedi yüz dükkan vermişiz de öyle bir şey yok. Ha bir de esnaf mağdur şu an. Mahkeme kararı dinlemeden de yıktılar. Yani boşalttılar bizi. Yani kanun manun geçmedi burada. Hani adalet yok şu an Türkiye'de.
Vatan hainidir, memleket hainidir. Bu ülkenin, bu memleketin sahipleri değiller, gerçek sahipleri değiller. Gerçek sahibi olan bu ülkenin, bu memleketin gerçek sahibi vatansever insan memleketi bile yakmak yıkmaz. Önce tamam biz de yıkılmasını istiyoruz. Ama bu şekilde değil. on beş yirmi yıl önce şehirli şehir projesine başlamıştı. Yeni yerleşme getireceğine tarihi yerleri onaracaktı, yıkmayacaktı. Hazine çıkarma peşine düşmeyecekti. Peki bu çarşı tamam dere üstüdür. Postane altı tarihi eserdi. Yıktı, dört yıl önce yıktı, demirden yaptı. Şu anda yıkım kararı vermiş. Nedir? Deprem gerekçesiyle. Demirden yapılmış, çelikten yapılmış. Ziraat Bankası altı tarihi eserdi. Kazıdı, hazine çıkardı. üç dört sene aradan geçmiş yıkacağım. Kimin parasıyla yapıyorsun? Kimin parasıyla yıkıyorsun?
Bu halkı göçe zorluyor. Al üç kuruşunu çek git. Gitmesen ben seni bile gönderirim. Memleketi senin gözüne karartırım. Dükkanı başına yıkarım. Senin bu memlekette hiçbir anını, hiçbir tarihini, geçmişini bırakmam.
Yani hükümet İran'ı yani hükümet İran'ı devlet devlet ile hamiyana. Fazla minik buna memleket ne yapalım? Memleket yıkılmasın. Yani imza atmış. Ondan sonra beş bin tane polis var burada. İnsan sesi de çalamıyor. Dava ulaşırsın. Gitti valiye de gitti. Reis'e de gitti. Milletvekillerine gitti. Meclise de gitti. Olmadı, olmadı, olmadı. Yıkılacak. Ya kime gidelim? Başka var. Başka söyle biz oraya gidelim. Rusya geldi, Rusya bunu yapmadı. Rusya, Rusya. İşgal etti, böyle olmadı. Şahit var, ispat var. yetmiş üç yaşındayım. Rusya bunu yapmadı, Rusya, Rusya. Bunu yapmadı. Rusya işgal etti, bunu, bunu yapmadı.
Bu da bedava boştur.
Mahkeme.
Mahkemesi de boştur. On gündür ceylanımız yoktur.
Yavaş yavaş kimse geçme.
Tamam.